Soğuk bir kış günü padişah, tebdili kıyafet gezmeye karar vermiş. Yanına başvezirini alıp yola çıkmış. Bir dere kenarında çalışan yaşlı bir adam görmüşler. Adam elindeki derileri suya sokup, döverek tabaklıyormuş. Padişah, ihtiyarı selamlamış. Selamünaleyküm ey pirifani. Aleykümselam ey serdarı cihan. Padişah sormuş. Altılarda ne yaptın? Altıya altı katmayınca, 32'ye yetmiyor. Padişah gene sormuş. Geceleri kalkmadın mı? Kalktık lakin, ellere yaradı. Padişah gülmüş. Bir kaz göndersem yolar mısın? Hem de ciyaklatmadan. Padişahla başvezir adamın yanından ayrılıp yola koyulmuşlar. Padişah başvezire dönmüş. Ne konuştuğumuzu anladın mı? Hayır padişahım. Padişah sinirlenmiş. Bu akşama kadar ne konuştuğumuzu anlamazsan kelleni alırım. Korkuya kapılan başvezir, padişahı saraya bıraktıktan sonra telaşla dere kenarına dönmüş. Bakmış adam hala orada çalışıyor. Ne konuştunuz siz padişahla? Adam, başveziri şöyle bir süzmüş, kusura bakma. Bedava söyleyemem. Ver bir 100 altın söyleyeyim. Başvezir, 100 altın vermiş. Sen padişahi, serdari cihan, diye selamladın. Nereden anladın padişah olduğunu? Ben dericiyim. Onun sırtındaki kürkü padişahtan başkası giyemezdi. Vezir kafasını kaşımış. Peki, altılara altı katmayınca, 32'ye yetmiyor ne demek? Adam, bu soruya cevap vermek için de bir 100 altın daha almış. Padişah, 6 aylık yaz döneminde çalışmadın mı ki, kış günü çalışıyorsun, diye sordu. Ben de yalnızca 6 ay yaz değil, 6 ayda kış çalışmazsak, yemek bulamıyoruz dedim. Vezir bir soru daha sormuş. Geceleri kalkmadın mı ne demek? Adam bir 100 altın daha almış. Çocukların yok mu diye sordu. Var ama hepsi kız. Evlendiler, başkasına yaradılar, dedim. Vezir gene kafasını sallamış. Bir de kaz gönderirsem dedi, o ne demek? Adam gülmüş. Onu da sen bul.